Herkese merhabalar sevgili dostlar. dokuz Eylül Cumartesi Diyarbakır yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir ve Ankara tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onları da seyredebilirsiniz. İzmir'de dokuz, Ankara'da da yine dokuz koşulu bir program var. Orada da hem teklerimizi verdik hem de gayet güzel bir oyun olduğunu belirtmek istiyorum iki e, şehir içinde. İzlemediyseniz videolarını izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bunun haricinde hem İzmir'i hem Ankara'yı izlediyseniz Diyarbakır'da da altı koşulu bir program var. Onun tahminlerini vereceğiz. Buraya kadar geldiyseniz e, dilerseniz bir abone olmanızı, videoyu beğenmenizi ve tabii ki isterseniz de katıl üyesi olmanızı rica edeceğim sizlerden. Bunun haricinde bildirim zilini açalım arkadaşlar. Videonun altında bulunuyor. Videolardan anında haberdar olmanız için. Evet, hatırlatmalarımızın tamamını yaptığımıza göre Diyarbakır tahminlerine başlayabiliriz. altı koşulu program saat dokuzda başlayacak, on bir buçukta bitecek arkadaşlar. Şart dört, dört yukarı Araplar bin sekiz yüz metrede kum pistte start alacak. Diyarbakır'da ilk koşuda on üç adet safkan koşacak arkadaşlar. E burada iki farklı ekürü var. Nesli Nur ve Hasan'ım ekürü start alıyor ve İsyanım'la Aşkar Devzade ekürü start alacak bu koşuda. Bizim bu koşu için arkadaşlar favorimiz Can Ekürüsü Safkan'ın sekiz numara Vital. Ferit Yardımcı ile birlikte on gün evvel üçüncülük elde eden bir safkan bu koşuda bizim favorimiz konumundadır diyebilirim. Peki burada Vital'e rakip olarak bir at yazacak mıyız? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, burada Bleda bir numara e, on dört gün evvel üçüncü olan safkan rakip olacaktır. E, Ali Şenbahar'la birlikte üç numara Hilvanlım her ne kadar son yarış kötü koşsa da rakip olacaktır. beş numara Kelemer elli iki gün arasına rağmen rakip olacaktır. Bu isimleri rakip olarak beklediğim için yazmanızı tavsiye ediyorum. Yani sekiz bir üç beş arkadaşlar, sekiz bir üç beş sıralamamızdır. sekiz numarayı riskli olmakla beraber alternatif tek olarak değerlendirebilirsiniz bu yarış özelinde. on üç at start almasa, hani burada sadece yedi sekiz tane at start alıyor olsa zaten sekiz numarayı banko olarak verebilirdik. Fakat şu anda yarış birazcık zorlaşacak. Yani temkinli davranmak adına at yazmak isteyen varsa yazabilir diye. O yüzden burada yanına ilave seçenekleri verdik. İkinci koşu Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü koşusu kısa vade altı üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metrede kum pistte start alacaklar arkadaşlar. on bir safkan, iki farklı eküri bu yarış için iştirak ediyor arkadaşlar. Bizim bu koşudaki favorimiz İsa Katar'la birlikte iki numara King Heso'dur. kırk dokuz gün evvel koşup kazanan safkan bir önceki yarışında kazanmıştı. İki yarışlık galibiyeti serisini çıkardı. altmış yedi handikap puanına yükseldi. Ben bu koşuda ekürisi Begonya ile birlikte dört numaralı safkanla birlikte, ki bu safkanda üç yarıştır ikinci oluyor. Çok iyi bir performansa sahip. En azından burada fedai olarak bile koşsa yeterli olacaktır diye düşünüyorum. iki numara King Heso bu koşuda arkadaşlar benim sizlere tek önerimdir diye belirtmek istiyorum. Peki diğer atlarla ilgili genel kanaatim ne? Oğuz Kağan yedi numara iyi koşar. altı numara Kosi iyi koşabilir. Last Ruler ve Koç Kaçı zaten iyi koşması beklenen safkanlar. Onlarla ilgili özel bir şey söylemeye gerek bile yok.
E, yani burada ikincilik için bir, üç, altı ve yedi numaralı safkanların bir mücadelesi olacak. Burada hangisi daha iyi taktik koşarsa ikinci olursa e, bizim için burada fark etmeyecektir. Çünkü ben sıralı ikili önermeyeceğim bu yarışta arkadaşlar. Çünkü zor gözüküyor. Yani iki arkası bir desem e, hani makul bir seçenektir, mantıklıdır. Ama üç numara gelip ikinci olursa yatar. Yani onun için burada mesela bu, bu sebeple sıralı ikili önermiyorum arkadaşlar. iki numara King Heso'yu tek bırakarak geçmenizi tavsiye ediyorum. Üçüncü koşu şart dört dört yaş Araplar bin iki yüz kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda on dört safkan start alacak. on dört safkan içerisinde bir numara Dede Yalaz arkadaşlar ilk önerim. Daha sonra ee, Şimşekoğlu iki numarayla devam ediyorum. Hemen ardından dört numara Şeşen Sultan'ı bu safkanı yazmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonrasında arkadaşlar bu yarış için başka bir isim varsa eğer değerlendirmek istediğiniz ekstradan tercihi size bırakıyorum arkadaşlar. Bu koşuda on dört safkan var. Ben burayı baktığımızda bir iki dört şeklinde üç atla geçebileceğimizi düşünüyorum. Fazla at yazmak isteyen varsa tercihen yazabilir. Dördüncü koşu şart dört yamak bir apranti üç yukarı İngilizler iki bin metre kum pist yarışı olacak. Arkadaşlar bu koşuda yedi safkan var. E, baktığımızda e, yirmi bir gün evvel koşup kazanan bir isim Calibration iki numara favori. E, ancak kalitesiyle birlikte Dar Sokak bir numara her zaman tehdittir. Dış start tercihini Calibration daha avantajlı bir şekilde çekmiş. En dış kulvarı kapmış istediği gibi ama yarış iki bin metre. Her şey her an her şey olabilir arkadaşlar. E, ve tabii başka bir isim daha var. beş numara Takip Et Beni. Ee, Umut Demir'le start alan Safkan bu yıl ilk startını otuz beş gün evvel koştu. Yarış gördü, sekizinci oldu. Bu koşuda daha iyi koşma ve galibiyet elde etme ihtimali var. yüzde yüz değil ama bu ihtimal var. O yüzden temkinli olup bu atı da yazabilirsiniz. iki bir beş benim buradaki üç safkanlı önerimdir. Beşinci koşu arkadaşlar altı safkan. Gördüğünüz gibi e, mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışıyorum videoyu, belirteyim. Siz de abone olup videoyu beğenip katıl üyesi olarak bize desteklerinizi gösterirseniz sevinirim. on dört handikap üç yaşlı Araplar bin iki yüz metrede kum pistte start alacaklar. altı safkan var. Necmi Altın'la Balaban Bey üç numara. Arkadaşlar on dört gün evvelki ikinciliğiyle birlikte bu yarışta favorimizdir. Fakat şunu unutmamak lazım. Bu yarışta Ferit Yardımcı'nın birinci Hırçın Faruk e, düşük kiloda start alıyor. E, bu ismin beş numaranın şansı olabilir. Ve dört numara Çeçen Çeçen yine on dört gün evvel dördüncü olan safkan burada elli dört kiloda start alacak. Bir kilo avantajı yine bu isimde sağlayabilir. Bir safkan daha var. Kalitesiyle fark yaratabilir. Verdiği elli dokuz gün araya rağmen bir numara Himala Şahin'i yazmak isteyen varsa ilave edebilir arkadaşlar. üç beş dört bir şeklinde en fazla dört atlı bir sıralama oyun önerisi bulunmakta burada sizlere. Altıncı koşu şart on dokuz iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pist yarışı olacak arkadaşlar. on beş safkan start alacak. İlk startında King Robero dört numara, on dört numara arkadaşlar. on dört numara düzeltiyorum. King Robero on dört numara Ferit Yardımcı ile birlikte tercihimizdir. Daha sonra Necmi Altın'da Johnson Hatun beş numara. Ardından sekiz numara Nazlı Fatma. Daha sonra Yusuf Cengiz'de on üç numara Nazlı Elif. Ve arkadaşlar burada E, Ahmet in My Heart üç numaralı safkanı e, size tavsiye olarak e, söylüyorum arkadaşlar. Ekstra at yazmak istiyorsanız bir numara Sir Little ve iki numara King of the City'yi de ilave edebilirsiniz. Evet, bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Diğer videomuz yayındadır. Kanalımıza abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlar e, tabii ki dilerseniz katıl üyesi olmayı unutmayın. Ankara ve İzmir tahminlerini yine kanalımızdan izleyebilirsiniz diyorum. Ve her zaman olduğu gibi herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.